Özkan abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Premier Lig'de dev maç öncesinde izleyenlerimizi maça hazırlıyoruz. Liverpool Manchester United Karma 11 oluşturacağız birlikte. Tarihi maç öncesinde. Önemli isimler var. Çok önemli efsaneler var. Seni de programda biraz terleteceğiz açıkçası.
Evet, gerçekten çok büyük efsaneler var. Dev bir maç. Bakalım hangi oyuncular karşımıza gelecek.
Formatımızı hatırlatıyoruz. 4-4-2 formasyonunda sahaya çıkıyoruz. Ben her mevkiye oyuncular söylüyorum. Sen içlerinden birini veya ikisini mevkilere göre seçiyorsun abi. Kaleciyle giriş yapıyoruz. Kaleci Dudek, Van der Sar, Schmeichel, Alisson Becker.
Allah. Çok özel isimler. İki kişi arasında kaldım. İki isim arasında. Biri güncel, diğeri geçmiş. Schmeichel ve Alisson. Ama benim tercihim Schmeichel olacak ya. Schmeichel'ı seçiyorum.
Sağ bekte iki adayımız var. Çok da uzatmaya gerek yok. Trent Alexander-Arnold mı, Gary Neville mı?
Biri işin savunma tarafını çok iyi yapan oyuncuydu. Diğeri de ofansif beklerin en önemli temsilcilerinden. Serbest vuruş da atar, uzaktan gol de atar, ortayla asist de yapar. Trent Alexander-Arnold.
Stoperlere geçiyoruz. Stoperlerde de 4 adayımız var. İkisini seçmeni rica edeceğiz. Rio Ferdinand, Nemanja Vidic, Jamie Carragher, Virgil van Dijk.
Güzel. Hepsi efsane isimler. Ama benim tercihimi izleyenler de pozitif değerlendirecektir. Bence sizlerin de tercihi bu yönde olacaktır. Rio Ferdinand, Virgil van Dijk.
İnanılmaz bir savunma hattı oldu. Yani bu stoperleri geçene maçı vermek lazım zaten.
Acayip.
O zaman sol beke geçiyoruz. Orayı da güçlendireceğiz. 3 adayımız var. Andy Robertson, Patrice Evra ve John Arne Riise.
Riise'yi çok severdim. John Arne Riise özel bir oyuncuydu. Robertson Premier Lig'in en fazla asist yapan savunma oyuncularından Leighton Baines'le birlikte. Ama Evra başkaydı. Kabul edelim. Patrice Evra yani her yönüyle başka bir oyuncuydu. Evra diyeceğim.
Merkez orta sahaya geçiyoruz. 4 adayımız var. Yine efsane isimler yarışacak bu listede. Xabi Alonso, Roy Keane, Scholes, Gerrard.
Of, bu ne ya? Gözüm kapalı. Bak gözüm kapalı. Gerrard Scholes. Bana nostalji sever demeyin. Net Gerrard Scholes.
Ben ikisine zaten artıyı yazmıştım sana söylerken bile. Evet abi, kanada geçiyoruz. Sağ kanat. Burada da inanılmaz isimler var. David Beckham, Muhammed Salah, Nani, Steve McManaman.
<laughs> Yani şimdi bu dörtlü acayip bir dörtlü ya. Nani ile Steve McManaman, üzülerek sizi ilk etapta eliyorum. Beckham, Salah. Abi istatistikler bize Salah diyor yani. Attığı gol sayısı, çıktığı maç sayısı, yaptığı asist sayısı. Beckham'cıyım, çok seviyorum ama Salah gerçeği var. Muhammed Salah.
Bence de Beckham'ın çok üzülmeyeceği bir eşleşme oldu. Sol kanat. Burada da epey terleyeceğiz. Cristiano Ronaldo, Ryan Giggs, Sadio Mane, John Barnes.
Ya Ronaldo'yu keşke forvete koysaydınız ya. Arkadaşlar, yani şimdi bizi niye böyle ters köşe yapıyorsunuz? Bir tarafta Giggs var. Asist krallığında Premier Lig'de zirvede Ryan Giggs. Öyle böyle değil hem de. Maç sayısı zaten çok acayip. Ama diğer tarafta Ronaldo. Peki biz şimdi Liverpool United özelinde mi seçiyoruz?
Doğru.
Dünya futbolu değil, Liverpool United özelinde.
Doğru.
Soru cevap yapalım mı?
Yapalım.
Hem izleyicilerimize soruyorum hem sana sevgili dış seserim. Kim daha çok Manchester United? Ryan Giggs mi, Cristiano Ronaldo mu?
Manchester United deyince bayrak adamlardan biri ki teknik direktörlük de yapmış. Hem oyuncu menajer olmuş bir isim. Ryan Giggs. Sadece burada bir parantez ben de sana sormak istiyorum. Burada Ballon d'Or aldı bu adam.
Evet. Evet.
Bir de o yanı var. Çok zor.
Çok zor ama işte asist krallığında da Premier Lig'de zirvede Ryan Giggs. Yani çok acayip, çok acayip. Arada kaldım. Ben izleyicilere bırakmak istiyorum. Yani izleyicilerimize bırakalım ya. Kimse kusura bakmasın. Bir tarafta gerçekten United efsanesi, Premier Lig'de en fazla asist yapan oyuncu Diğer tarafta bir efsane, dünya yıldızı Cristiano Ronaldo. Yok, seçemiyorum. İzleyicilerimizin takdirine bırakıyorum.
O zaman bu eşleşmede senin için şöyle yapıyoruz. 45 Ronaldo, 45 Ryan Giggs yapıyoruz. Eşleşmede de gözükecek ama izleyenlerimizin yorumlarını bekliyoruz. Evet abi, bitmedi. Daha da zorlanacağız. Şimdi Santrfor'a geçiyoruz. Sağ Santrfor ve sol Santrfor olarak ayırdık ikiye. İsimler geliyor. Cantona, Suarez, Rooney, Owen.
Abi bu nedir ya? Cantona efsane 7 numara. Suarez gol canavarı. Owen Ballon d'Or'u var ya bu adamın. Ama Rooney, Premier Lig gerçeği, United gerçeği, Wayne Rooney. Yok ya, ben Rooney diyeceğim. Kusura bakmayın. Özür diliyorum. Şimdi Suarez Barcelona'da çok farklı işler yaptı. Hani Liverpool'dan çok Barcelona'sıyla hatırlanıyor. Owen Liverpool, sonra Real Madrid döndü, Newcastle, hatta United biliyorsunuz. Yok ya. Rooney, Wayne Rooney diyorum.
Peki son eşleşme yine Santrfor seçmeni isteyeceğiz. 4 adayımız var. Yine efsane isimler geliyor. Fernando Torres, Ruud van Nistelrooy, Robbie Fowler, Teddy Sheringham.
Ya ben mesela Teddy Sheringham hayranıydım. Ama Ruud van Nistelrooy Real'e gitse bile attığı goller, yani United'a katkısı. Diğer iki isim
Fernando Torres, Robbie Fowler.
Torres. O da Liverpool'dan Chelsea'ye gitti. Robbie Fowler bir Liverpool efsanesi. Ya golcülük, golcülük. Ha, Van Nistelrooy saf golcüydü ya. Van Nistelrooy yani acayip bir golcüydü. Ruud van Nistelrooy diyeceğim. Ruud van Nistelrooy, Rooney ikilisi yapıyorum. Ya lütfen kızmayın ama yorumlarınızı da bekliyorum.
Evet, dev derbi öncesinde Özkan Öztürk'le harika bir 11 yarattık. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyoruz. Unuttuğumuz isimler var mı? Kimler çıkmalı, kimler girmeli? Yorumlara bekliyoruz.
Benim kadrom bu. Mutlaka yorumlarda buluşalım.